Selam Terazi Burcu arkadaşlarım. Aylık yorumlarınıza hoş geldiniz. Öncelikle kendiniz adına niyet etmenizi istiyorum. Ben de size sizinle en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum canlarım. Öncelikle Haziran ayı için gündeminize bakacağız. Gündeminizde hangi konular olacak buna bakacağız. Daha sonra Haziran ayı enerjilerinde neler var buna bakacağız. Haziran ayında ne yaşayabilirsiniz? Hangi olaylar karşınıza çıkabilir? Buna bakacağız. Devamında da melek kartlarımıza, melek mesajlarımızı alıp bitireceğiz Terazi Burcu arkadaşlarım. Şimdi o zaman başlayalım. Haziran ayı gündeminizde hangi konular var? Terazi Burcu arkadaşlarımın Haziran ayı gündeminde onarım var. Bakım, onarım. Güzel. Yapı taşları ve yetim kartı. Canlarım bu ilk defa çıktı. Bakacağız. Bakalım onaracağımız konular nedir? Nerede benim kitapçığım? Onarım. 52 numaralı kartımız. Canlarım daha net, daha doğru bilgiler vermek için biraz kartlara bakıyorum. Bize mesajı nedir? Bağışlayıcılık, düzeltmeler yapmak ve tartışmalar sonrasında şifalanmak. Bu onarım kartıyla bize verilen mesaj bu şekildeymiş canlarım. Yani o zaman şunu diyebilir miyiz? Terazi burçları zaten evet tartışmalar yaşayabilir. Ne kadar ve tatlış, yumuşak başlı bir burç olsa da ben çok sakin ve nazik insanlar olarak görüyorum. Terazi kadınını da erkeğini de ya da terazi etkisi altında olan insanları da bu şekilde düşünüyor. Ama hepimizin, sizin de çileden çıktığınız durumlar, olaylar oluyor. Olmuyor mu? Oluyor. Mecburen oluyor yani. Hayat, insanlar, durumlar bizi bu noktaya getirebiliyorlar. Dediğim gibi böyle bir sorundan sonra yaşanan böyle bir işte tartışmadan ya da sorunlu bir olaydan sonra aslında arayı düzeltmek ya da kendinizi toparlamakla ilgili bir gündem var. Diğer taraftan yapı taşları kartımıza kusura bakmayın. Bakalım 28 numara başka nasıl bir gündemimiz varmış Haziran ayında? 27, hadi 28. Evet. Sağlam temeller ve hala güzel bir şekilde devam eden bir çalışma. Canlarım, hayatınızda değiştirmek, bir düzene sokmak istediğiniz konular varsa bunlarla ilgili yapacağınız çalışmalar. Bu nedir? İş, eğitim, kariyer olabilir, ailenizle ilgili konular olabilir, ilişkinizle ilgili olabilir, aşk ilişkisi ya da arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili konular olabilir ya da hayatınızın düzene sokmak istediğiniz, işte çalışmalar yapmak istediğiniz herhangi bir yeri olabilir. Bununla ilgili gündemler var. Diğer taraftan bu yetim kartı bana çok nedense biraz böyle bir yalnızlık teması verdi. Bir bakalım bunda ne varmış? 5 numaralı kartımız bu ilk defa çıktı. Bir kayıp duygusu, bir kimlik krizi.
Uymadığınızı fark etmek, ait olma ihtiyacı, bulunduğunuz yerden emin olamamak. Canlarım evet, kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Eksik hissediyor olabilirsiniz. Belki de yaşadığınız yakın zamanlı kayıplar olmuş olabilir. İşte yollarınızın ayrıldığı insanlar, Allah korusun ama işte kaybettiğiniz yakınlarınız olabilir. Bunlardan dolayı kendinizi biraz yorgun, depresif hissediyor olabilirsiniz. Bu enerjiler eğer böyle de hissediyorsanız bu enerjiler Haziran ayında da maalesef devam edecek. Yani kendinizi yalnız hissetmeniz veya aslında ben nasıl bir insanım, nereye evriliyorum, nereye gidiyorum düşünceleri de olabilir. Kimlik krizinden de bahsetmiştik kartta çünkü. O yüzden böyle biraz negatif geldi burası ama ben onarım ve yapı taşları kartının boşuna gelmediğini düşünüyorum. Eğer şu anda böyle bir hissiyattaysanız da ya da değilseniz bu Haziran ayında ortaya çıkacaksa da ben burada bir toparlanmayı kendi kendinize yaşayacağınızı düşünüyorum. Yani birileri yanınızda olsun olmasın, destek olsun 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 ya da olmasın, köstek olsun ya da olmasın, hiç önemli değil. Yani dış güçlerin, dışarıdaki insanların bence size bir etkisi olmayacak. Burada tamamen kendi kararlılığınızla, kendi içsel gücünüzle bu toparlanmayı yaşayacaksınız. Yani bu yetim kartındaki o yalnızlık duygusundan, hissiyatından kendiniz çıkacağınıza ben yürekten inanıyorum Terazi burcu arkadaşlarım. Hadi bakalım enerjiler ne durumda? Haziran ayı enerjileri Terazi burcu arkadaşlarıma ne getirecek bakalım. Hiç enseyi karartmıyoruz. Devam ediyoruz canlarım. Enerjiler ne getiriyor Terazi burcu arkadaşlarıma? Yolculuk yine geldi. Neredeyse bütün burçlara geldi. Şefkatli bağlantılar, kaygı. Kaygı gerçekten Terazi burcu arkadaşlarım size yakışmıyor. Gerçekten bu tatlışlığınıza gölge düşürür. Buradan bir uzaklaşalım. Şimdi canlarım şöyle gerçek sevgiyi tercih edebilirsiniz. Gerçekten sizi sevdiğini hissettiğiniz insanları, illa aşk olmak zorunda değil ama siz gerçekten size sevgiyle, şefkatle yaklaştığını hissettiğiniz, düşündüğünüz insanlara doğru çekileceksiniz. Belki de hayatınızda az önceki o yetim kartındaki gibi aslında var ama yok gibi olan, yani evet, yani görünürde yanınızda atıyorum hayatınızdaki bir adam ya da kadın, hayatınızdaki bir arkadaşınız, belki görünüşte dışarıdan baktığımız zaman sizin yanınızdalar ama siz onların yanındayken bile kendinizi kaybolmuş hissediyorsunuz ya da kendinizi yalnız hissediyorsunuz bu insanların yanındayken bile. Yani demek ki size iyi gelmiyor. O yüzden bu yolculuk enerjisini de ben şu olarak algılıyorum. Gerçekten sizin yanınızda olanlar ve olmayanlar olarak sizin bu insanları ayıklayacağınızı düşünüyorum canlarım. Ya da size iyi gelen kişi, durum, olay, bu illa bir kişi olmak zorunda değil ama başka şeyler de olabilir. Size iyi gelmeyen, size o sevgiyi, şefkati, o Rahat bağlantıyı vermeyen insanlardan uzaklaşmanızla ilgili bir enerji var. Bu uzaklaşma durumu sizi biraz üzebilir, yıpratabilir, düşündürebilir. Ya acaba ben yanlış mı yapıyorum? Belki de dedirtebilir. Belki ya evet beni yalnız hissettiriyordu ya da bu şey bana iyi gelmiyordu ama ondan kopmak da benim için çok zor diyeceğiniz bir süreçte olabilir. Vallahi biraz ortalık karışık Terazi burcu arkadaşlarım ama ben dediğim gibi toparlanacağınıza inanıyorum. Burada büyük bir sorun yok. Burada sadece şu var Terazi burcu arkadaşlarım, bir geçiş dönemi var. Sizin için yani işte hayatınızda olması gerekenler ve gitmesi gerekenler. Kendinizi toparladığınız, toparlamaya çalıştığınız bu dönemde yanınızda olması gerekenler, size hizmet etmeyen, sizin yanınızda olmaması gerekenler, kişi, durum, olay olarak bir şeyleri sınıflandıracağınız bir dönem olacak. Bence bu kötü değil. Bence çok güzel. Hem sizin ilerlemeniz açısından size yardım olacak hem de yerinizde saymanızı engelleyecek. Anlatabiliyor muyum? Devam edelim. Haziran ayı enerjileri Terazi burcu arkadaşlarıma ne getiriyormuş bakalım. Besleme. Güzel. Beslenmek, hem doğadan hem çevrenizdeki insanlardan güç ve kuvvet kazanmak, bir dağ gibi dimdik. Çok güzel. Ve masumiyet canlarım, çocukluk, içimizdeki çocuk. İşte Terazi burcu, tam bir Terazi burcu gerçekten. Nerede o neşemiz, nerede o mutluluğumuz canlarım. Şimdi şöyle, enerjilerde şu var. Bir karşılıklı beslenme durumu var ve bu da yolculukla birlikte geliyor. Yani bu nedir? Canlarım gerçekten duygusal anlamda, belki maddi anlamda, belki ruhsal manevi anlamda besleyebileceğiniz ve beslenebileceğiniz ilişkilere doğru çekilmenizle ilgili az önce anlattığım şeydi zaten bu. Ve güçlenmeniz, kuvvetlenmeniz ama bu güçlenme sırasında da bir güç zehirlenmesi yaşamamanızla ilgili bir durum var. Terazi burcu arkadaşlarım yine her zamanki gibi nerede durmaları gerektiğini çok iyi biliyorlar. Evet, her ne kadar işte yanınızda olan, size destek olan insanlardan güç alsanız da masumiyetinizi, çocukluğunuzu, o içinizdeki çocuğu da kaybetmediğiniz bir ay olacak. Yani evet, ben hayatımdan birilerini çıkarıyorum. Evet, bana iyi gelmeyen şeylerden uzaklaşıyorum ama ben kötü bir insan değilim. Ya da ben kötü bir enerjide değilim durumu var canlarım. Ki ben hiç öyle düşünmüyorum. Yani Terazi burcu arkadaşlarımın kolay kolay böyle çok canı yanmadıkça, herkes öyledir ama terazi burçlarını daha dediğim gibi kibar, nazik ve naif olarak gördüğüm için hani çok canları yanmadıkça çirkefleşmez bu burç. Yani birkaç tane var öyle de şimdi söylemeyelim, ayıp olmasın ama terazi kolay kolay çirkefleşmez. Yani o yüzden bu ay her ne kadar dediğim gibi bazı değişimler sert de olsa sizin için, Yine de siz o içinizdeki temizliği, masumiyeti kaybetmiyorsunuz canlarım. Devam edelim. Haziran ayı enerjileri size ne getiriyor? Haç kartı, biraz üzüntüler var, zeytin dalı ve sandık. Canlarım, haç kartı işte bu yaşadığınız acılar, sorunlar, belki kendinizi yalnız hissetme durumu, belki o işte kayıp yaşadıysanız onunla ilgili. Ya bak çok söylemek istemiyorum ben ama belki de yaşayacağınız daha, belki yaşadınız, belki de yaşayacağınız bir başka kayıp daha var. Bu illaki ölüm kalım olmak zorunda değil ki, Allah korusun, inşallah değildir, olmaz. Ama bu da hayatın bir gerçeği, yapabileceğim bir şey yok. Ben yine de dile getirip çok hani o konuştuklarımız kendini gerçekleştirir ya. O yüzden ben çok böyle şeyleri konuşmak istemem ama bir kere daha çıktığı için anlatmak istedim, bahsetmek istedim. Her neyse, devam edelim. Canlarım, diğer taraftan bir zeytin dalı durumu var. Belki kendinizle barışmak, belki de o şeyi sevgi enerjisine geçmek, o sevgi dolu, şefkat dolu bağlantıları güçlü bir şekilde hissedeceğiniz, belki de hiç beklemediğiniz, bakın az önce anlattım ya, görünüşte belki de bir adam ya da kadın, belki de çevreniz, belki de bilemiyorum, belki bazılarınız için ailedir. Görünürde yanınızdalar ama size bir şey katmıyorlar, size güç katmıyorlar, size sevgiyi veremiyorlar. Sizin o verdiğiniz şefkati belki de siz onlardan alamıyorsunuz. Yani kendinizi yalnız hissettiğiniz bir kişinin yanındaysanız, ben bunu kişi üzerinden anlatıyorum ama her şey olabilir dediğim gibi. Ama böyle bir yanlış bir dostluk, arkadaşlık ya da ilişki içerisinde hissediyorsanız da kendinizi, yani belki de şu olabilir. Ya bu insanların bir değişime uğraması, yani herkes için tamamen de hayatınızdan çıkmak durumu olmayabilir. Bu durumun iyileşmesiyle ilgili bir durum olabilir. Ya da bu insanları hayatınızdan çıkardığınız noktada size iyi gelecek insanların karşınıza çıkması, daha sevgi dolu bir durum içerisine girmenizle ilgili bir şey olabilir bu zeytin dalı durumu da. Diğer taraftan sandık kartı geldi. Canlarım, özellikle de terazi burçları aşk, sevgi noktasında kendinizi kapattıysanız, geçmiş ilişkilerle ilgili problemler yaşadıysanız, şu anda hayatınızda bir kişi yoksa, bir kadın ya da erkek yoksa da canlarım valla Haziran ayında buna açık olacaksınız. Tuğba'cığım zaten ilişkim var diyorsan, iyi ya da kötü bir ilişkim var diyorsan da bu ilişkinin güçleneceğini ve kuvvetleneceğini söyleyebilirim. Eğer özellikle de gelgitler yaşadığınız sıkıntılar varsa, bağlar bir kopuyor, bir bozuluyor, bir güçleniyor, bir ayrılıyoruz, bir barışıyoruz diyorsan da bir şeylerin yoluna gireceğini söyleyebilirim Zeytin Dalı kartıyla birlikte de. Devam edelim şimdi.
Şöyle bir konulara bakacağız. Sonra da mesajlara geçeceğiz. Canlarım, Terazi Burcu arkadaşlarım Haziran ayında ne yaşayabilirler, neler yaşayabilirler? Vallahi canlarım, bu arada kusura bakmayın, güpe gündüz erken bir saatte de çekiyorum videoyu ama Ankara kendini maşallah yağmura teslim etmiş durumda. O yüzden kapkara oldu, akşam gibi oldu. Şimdi ışığı yakmaya kalkamıyorum bölünmesin hem enerjim hem de video diye. O yüzden kusura bakmayın video için. Çok öpüyorum sizi. Devam edelim. Haziran ayında Terazi Burcu arkadaşlarımı hangi olaylar, hangi durumlar bekliyor? Çok güzel. Canlarım, özellikle kararsızlık yaşadığınız konu her neyse bitiyor. Yani pişman olurum belki diye atamadığınız adımlar var ya, başlatamadığınız konular var ya, bu nedir bilmiyorum. İş olur, eğitim olur, kariyer olur, birinden ayrılmak olur, bir yere gitmek olur, taşınmak, her şey olabilir. Ama eğer pişman olurum diye korktuğunuz, karar veremediğiniz, bir yola çıkamadığınız, bir adım atamadığınız bir konu varsa onunla ilgili artık bu kararsızlığı aşıyorsunuz. Yine daha güçlü bir pozisyondasınız. Hayatla ilgili kadın erkek fark etmeksizin imparatoriçe olarak geldi ama önemli değil. Her şekilde enerjinizin yüksek olduğu ve kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir zaman Haziran ayı. Çok güzel ve özellikle de az önce dedim yani pişman olurum belki ya da yanlış yaparım diye korkup kaçtığınız, emin olamadığınız, kestiremediğiniz olaylarla ilgili net gelişmeler var. Net hamleleriniz var artık ve bunlarla ilgili de bir kazancınız var canlarım. Başarı yani. Bu şey artık ne derler? İşse iş, eğitimse eğitim, kariyerse kariyer, arkadaşlıksa arkadaşlıksa arkadaşlık, neyse artık yola çıkamadığınız ya da bir türlü karar verip gerçekleştiremediğiniz konu her neyse bununla ilgili çok güçleniyorsunuz ve dediğim gibi karar verip bir yola çıkma durumu var. Ve özellikle de daha yakın olduğunuz bir karar varsa, şunu şöyle anlatayım kısaca. Atıyorum, yani çok küçük bir örnek olsun. Birinden ayrılmak. Hayatında biri var ya, çok da yolunda gitmiyor. Ayrılmak istiyorsun. Daha çok ayrılma taraftarısın. Atıyorum ki karşındaki kişi çok böyle düzelecek bir adam ya da kadın değil. Diyorsun ki ben ayrılmaya daha yakınım ama acaba düzelir mi? <laughs> Yani çok düz bir örnekten verdim değil mi? Çok düz oldu maşallah. Bu karar değişebilir canlarım. Kararınız değişebilir. Yani şöyle söyleyeyim, hani o ayrılmaya daha yakın olduğunuz kişi vardı ya benim anlattığım örnekten, çok da değişeceğini düşünmüyorum dediğiniz, belki de o kişinin değiştiğine tanık olabilirsiniz. Yani sizin de bu noktada kararınız değişebilir. Karar değişebilir ama bir sorun yok. Yine de netsiniz bu konuda. Onu da söyleyeyim. Devam edelim. Mesajlarımızı da alalım. Çünkü ben böyle konuştukça şey oluyor, iyice karıştırıyorum canlarım. Peki. Terazi burcu arkadaşlarım için Haziran ayından 3 mesaj alacağım. 1, 2, 3 olarak seçebilirsiniz. 3 mesajı da dinleyebilirsiniz. Bu birinci mesajınız. Bu ikinci.
Bu da üçüncü mesajınız olacak. İlk mesajımız bırak ve teslim ol. Canlarım, akışa kendimizi bırakmakla alakalı mesajını okuyorum. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç. Bırakıp teslim olmakla ilgili. Ama bu teslimiyet tamamen işte bıraktım, saldım, gittim değil. Ben bu konuda tevekkül ediyorum noktası. İkinci mesaj aile, aileyle ilgili meseleler. Okuyorum mesajımızı canlarım. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver. Yani ailevi bir konu var ve bunu bu şekilde şifalandırabilirsin diyor. Son mesajda hizmete odaklan geldi. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Mesaj şu: ruhun sadece sevgiyle ve sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya ver. Yani canlarım, Haziran ayı içerisinde alma verme dengesi önemli olacak. Zaten dengeyi, adaleti simgeleyen burçlardan birisiniz. O yüzden alma verme dengenize çok dikkat etmelisiniz. Açılımımız bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Karanlıktan dolayı da kusura bakmayın. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.